Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdulkadir Güvenç. iki bin yirmi iki Y K S Sayısal Türkiye yedi yüz otuz birincisi oldum. Bugün sizlere kalın kenarlı mercekle alakalı bir tane püf nokta göstereceğim ve özel ışınları inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi merkezle odak arasından gelen rastgele bir tane ışın çiziyorum. Normalde M E P müfredatında bunlar ezberletiliyor ama bunları ezberlemeden nasıl yapabiliriz onu göstereceğim aslında. Şimdi bu kalın kenarlı mercek olduğu için arkadaşlar gelen ışın tarafındaki odaktan asal ekseni bir tane dik çiziyorum ilk adım olarak. İkinci adım olarak da kalın kenarlı merceğin kes-, yani kalın kenarlı mercekle asal eksenin kesiştiği nokta, yani şuradan arkadaşlar bir tane gelen ışına paralel çiziyorum. Bu paralelle dikin kesiştiği nokta, yani şurası. Buraya x noktası diyeyim. Ve gelen ışının da merceğe değdiği nokta, şurası da y noktası olsun. Mercekten çıkan ışın x y doğrultusunda gidecektir. Yani şu şekilde ilerleyecektir. Buradan bu şekilde gidecektir. Hemen aşağıdaki örneklerimize bakalım. Daha iyi pekiştirelim. Kalın kenarlı mercek olduğu için ışının geldiği taraftaki odaktan dikimi çekiyorum. İkinci adım olarak da gelen ışına mercekle asal eksenin kesiştiği noktadan bir tane paralel çiziyorum. Şuradan, şu kesiştikleri nokta burası oluyor. Buradan böyle gidecektir. Hemen yandaki örneğimize bakalım. Kalın kenarlı mercek olduğu için ışının geldiği taraftaki odaktan dikimi çektim ilk adım olarak. İkinci adım olarak da mercekle asal eksenin kesiştiği noktadan gelen ışına bir tane paralel çiziyorum. Şu olmadı. Şunu silelim. Bir daha çizelim. Bu şekilde gidecektir. Kesiştikleri nokta buradan oluyor. Bu doğrultuda ilerleyecektir mercekten çıkan ışın. Hemen aşağıdaki örneklerimize bakalım. Kalın kenarlı mercek olduğu için odak tar-, e, ışının geldiği taraftaki odaktan dikimi çekiyorum. İkinci adım olarak da gelen ışına paralel çiziyorum. Kesiştikleri nokta burası oluyor. O zaman yansıyan ışın bu doğrultuda gidecektir ve mercekten çıkınca da buradan devam edecektir. Hemen sağdaki örneğimize bakalım. Kalın kenarlı mercek olduğu için ışının geldiği taraftaki odaktan dikimi çektim. İkinci adım olarak da gelen ışına paralel çiziyorum. Kesiştikleri nokta şurası oluyor. O zaman yansıyan ışın bu doğrultuda gidecektir.
Hemen aşağıdaki son iki örneğimize bakalım. Ee, kalın kenarlı mercek olduğu için ışının geldiği taraftaki odaktan dikimi çektim. İkinci adım olarak da gelen ışına bir tane paralel çiziyorum. Kesiştikleri nokta burası oluyor arkadaşlar. O zaman mercekten çıkan ışın bu doğrultudan gidecektir ve mercekten de bu şekilde çıkacaktır. Hemen son örneğimize bakalım. Bu örneği arkadaşlar şu yukarıdaki ışın için yapacağım. Kalın kenarlı mercek olduğu için ilk adım olarak geldiği taraftaki odaktan dikimi çektim. İkinci adım olarak da mercekle asal eksenin kesiştiği noktadan gelen ışına bir tane paralel çiziyorum. Şöyle oldu. Şurada kesişiyorlar. O zaman yansıyan ışın bu doğrultudan böyle gidecektir. Evet arkadaşlar, bu videomda size kalın kenarlı mercekle alakalı püf noktayı gösterdim. Gelecek videomuzda sizlere ince kenarlı mercekle alakalı püf noktayı göstereceğim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımızı takipte kalınız.